Az iki yüz yirmi kişi hayatını kaybetti.
İsrail'in Gazze'ye saldırıları devam ediyor. Gazze'ye hava saldırıları aralıksız sürerken İsrail, Gazze'nin elektrik ve suyunu kesti. Filistinlilere gıda ve yakıt da ulaşmıyor. Uluslararası kamuoyu İsrail saldırılarının derhal durmasını ve komşu ülkelerde hazır bekleyen yardım konvoylarının Gazze'ye ulaşmasını talep ediyor. İsrail yardım konvoylarını vurmakla tehdit ettiği için abluka altındaki Gazze'de yaşayan sivillere hiçbir yardım ulaşamıyor. İsrail, İsrailli esirler evlerine dönmeden Filistinlilere elektrik, su ve yakıt vermeyeceğini açıkladı. Gazze Sağlık Bakanlığı hasta ve yaralıların ölüm tehdidiyle karşı karşıya olduğunu duyurdu. Gazze'deki sağlık sistemi çökme noktasına geldi. Birleşmiş Milletler ise Gazze'de insani koridor oluşturulmasını istediklerini bildirdi.